Selamun aleyküm. Denizden sonra bir duş aldım. Serra bir merak ettim. Onu çağıracaktım yemeğe. Arkadaşlar o da teyze ben uyuyordum dedi. Uyuyordum dedi. Yemeğimi yedim dedi. Hazır yemek söyledim dedi. Öyle <laughs> içim rahatladı birazcık. Nugget e, şey erişte. Ekmek. Tam buğday ekmek. Miray da içeride gelecek, o da gelecek. Miray ikimiz yiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Do. Erişteyi ben kaşıkla yiyorum. Hemen hazır yemek yoksa ne yapıyoruz? Acıktıysak böyle nugget pişiriyoruz arkadaşlar. Miray. Lokma varken yap- bağırdım ama. Miray bana kaşık getir aşko. Denize gittim. Sporumu yaptım. Yemeğimi yaptım. Bulaşıkları makineye yerleştirmedim. Az. Yerleştiririz bakalım. İşte yarın diyorum hani böyle kek gibi bir şeyler yapsam iyi olacak. Bizde organizasyon bitmiyor arkadaşlar. Bebek doğuyor, organizasyon, organizasyon, nikah oluyor, evde organizasyon. Bebek doğuyor, evde organizasyon. Şey yeğenim geliyor, evde organizasyon. Bir Almanyalılara organizasyon yapamadım. Yaptım. Onlara gittik. Yengem hazırladı, biz yedik arkadaşlar. <clears throat> Bir de ben hazırlarsam yarın falan gelseler keşke.
Şimdi kalabalık olunca çocukların birisi gelmek ister, birisinin işi olur falan filan. O da geçen çağırdım. Çocukların başka bir planı var dedi. Bana bir kaşık getirsene. Ben bunu böyle kaşıkla yemeyi seviyorum. Bu erişte tek başına bir yemek. Yanına yoğurt falan da koymadım. Miray hazırladı böyle tabakları ben duştan çıkıncaya kadar. Üstüne peynir falan yaparsın. Böyle tek başına bir yemek olur arkadaşlar.
Sen kimle konuştun?
Besleyici mi? Hı?
Kimle konuştun?
Video çekiyorum. Sen neredeydin?
Kumanda nerede? Tuvaletteydim.
Kumanda nerede?
Açalım bakalım kimler video atmış. Anne ben kendime üç tane koydum.
Ben de sana koydum.
Neden?
Bana beş tane koymuşsun. Ben dört tane koy dedim.
Benim dizi yok, yarım benim dizim.
Nasıl oldu?
Tam olarak yazdığım gibi oldu aslında.
Ha.
Yani
Tamam, teşekkür ederim.
Ay.
Bundan içmek istiyorum.
O buradaydı anne, o sıcak.
Aşkım olsun ya. Ben bundan babana aldıracağım bugün.
Bana kola versin.
Bazen çok canım çekiyor. Klimanın bir tanesini kapattım. Ne zaman?
Dün akşam ben uyuyamadım, buraya açtım.
Sabah. Sabah. Sabah kapattım.
Ah boynum acıyor benim.
Ee, burayı kapatmadım ben.
Burayı babam kapattı.
Artık bu kadar çok klima yaktık. İyi oldu şükür Allah'a. Hiç evin içinde yanmadık, pişmedik arkadaşlar.
Boynum. Aa boynum. Çok acıyor.
Süper. Kameramın önü kirlenmiş galiba, bulanık gösteriyor.
Yani o bardak senin değil ki.
Değil mi?
Buradaydı o.
Ne?
Allah hiçbir şey sorma.
Temiz gibi duruyor aşkım. Bu akşamdan benim kalmıştır. Ben orada yattım ya.
Yo ben içim.
Sesini azıcık kıssana.
Vallahi boş.
E boş.
E boş. Oğlum şu yanımızda oturan manitaya bak.
Böyle hiçbir şey duyulmuyor ha.
Manitaya bak. Şu manitaya bak. Heh, çaktırma bu arada. O kadar sert bakma.
Sos.
Ya
Belli de diyor.
Sos. Sen niye sos yemedin?
yanımda çok sert. Çoluğuna çocuğuna bakmadan.
Öyle değil mi? Al.
Sen niye sos yemedin?
Bundan yapayım hadi biraz. Bu ne?
Onu sana koydum zaten.
Pardon merhaba. K K T C'ye mi
Mayonez.
Annesini de düşünür müymüş?
gidiyorsunuz? Hmm.
Benim kızım okula mı
Ama bizi hiç ilgilendirmiyor.
Biz de K K T C'ye
başlayacakmış?
Ne yapayım?
gidiyoruz.
Git.
Aşkım benim başlayacak mıymış?
Bu arada açılış alırsa rahatsız oldum ben bakışlardan.
Ne bebek miyim de böyle şey?
Şöyle yapayım en iyisi.
Hmm, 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 hmm.
Bebek miyim?
Arka koltuğa geçiyoruz. Oo. Merhaba efendim. Sana merhaba diyorlar güzel bir kız. Merhaba desene.
Merhaba.
Şş, dokunma.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Ya burası yani senin ben anneni...
Senin ben anneni.
Kardeşim bari bakmazsın ya.
Ayağım ağrıdı.
Ar damar kalmamış insanlarda.
Şu manitayı bugün ayıkladım mı? Babandan iyisi yok.
İlk defa mı gidiyorsunuz K K T C'ye?
Bu kız bir kere durmuyor ya. Bu kız sürekli böyle sağa sola gidiyor. İyi ki birisi dedi ki sen evde duramazsın. Sen açılman lazım, gezmen lazım.
Kaç yaşında bu çocuk?
Bir, bir buçuk iki herhalde.
İnşallah yan yana düşeriz uçakta.
On aylık on.
Aren kaç ülkeye gitti? Bu kaçıncı ülkesi? Bali, Sırbistan, Belgrad, İtalya, Amerika sıradaki.
İtalya, Amerika, senin karnına gitti.
Kıbrıs dört, şimdi beşinci ülkesine gidiyoruz, evet.
Ama Aren bunları hatırlamayacak.
Ve Aren çok happy.
Binelim mi yoksa en son binelim?
E, binelim ya da
He? Sıra bitsin öyle mi binelim? Biz genelde sırayı bitirdikten sonra biniyoruz ya. Biz genelde sıra bittikten sonra biniyoruz.
sağ ol ya.
Onun da mutfağı varmış.
Aren bunu almasın diye sıra bitsin öyle biniyoruz.
Ha? Ne?
Aren bunu almasın diye en son biniyoruz biz.
Ne?
E.
Ki
B F C Türk uçağı.
Hello.
Bak çocuk, bu kamera muhabbeti yüzünden takipçiler sürekli bu çocuk şöyle önüne geçecek diyor.
Allah aşkına. Bir de pehlivan gibi yağladı kendini.
Görüşürüz arkadaşlar. Yedim bir iki kaşık.
Başka işte yapmasın diye.
Erişte kaldı.
Saldırıyorlar kameraları burada.
Sevdin mi Miray?
Ben şu mikrofonu
Hayır.
Yemek güzel mi?
Pehlivan.
Annem becerikli mi?
Güreşe doyamadın pehlivan.
Hı?
Pehlivan nasıl geçiyor tatil?
Hı hı.
Aslında ben bu erişteden biraz daha alabilirim.
Nereye?
Var mı?
Var.
Evet güzel dostlar, şimdi kahvaltımızı yaptık, karnımızı doyurduk, odaya çıktık, bir hazırlandık.
İçeride masada böyle keyif yaparken yiyeceğim. Olur mu?
Bana da sorar.
Tekrar aşağı oteli keşfetmeye geldik.
Olur olur.
Hem biraz size oteli gezdireceğiz hem de otelin bütün aktivitelerinden, etinden, sütünden, kemiğinden faydalanacağız.
Faydalanacağız.